Arkadaşlar herkese merhaba. yirmi altı Eylül iki bin yirmi tarihi itibariyle Astsubay Meslek Yüksekokulları aday değerlendirme puanı sıralamasını açıklamaya devam ediyoruz. Tablomuzu incelediğimizde Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'nun en son üç bin dört yüz kırk dördüncü adayı çağırdığını görüyoruz. Dünle bugün arasında iki yüz yirmi üç kişilik bir artış söz konusu. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu'na baktığımızda en son iki bin altı yüz seksen üçüncü adayı çağrıldığını görüyoruz. Denizli'de fark yüz beş kişi. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'na baktığımızda iki bin yüz doksan sekizinci adayın çağrıldığını görüyoruz. Havada da fark kırk kişi olarak gözüküyor. Sahil Güvenlik Astsubay Meslek Yüksekokulu en son bin altı yüz yetmiş birinci adayı çağırdı. Ee, Sahil Güvenlik'te de dünle bugün arasındaki fark otuz yedi. Son olarak Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu en son yüz yirmi üçüncü adayı çağırdı. E, Bando'da da dünle bugün arasındaki fark altı kişi olarak görünüyor. Tabloya genel olarak baktığımızda çağrılan aday sayısının normale döndüğünü görüyoruz. Özellikle Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu yerleştirmelerin duyurulduğu tarihten itibaren e, sürekli bir artış içerisindeydi. İlk gün beş yüzlerde aday çağırdı. İkinci gün altı yüze yedi yüze çıktı. E, en son dün sekiz yüzlerde aday çağırmıştı. Şu an iki yüz yirmi üç aday çağırdı. Bu çağrılan aday sayılarında zaman zaman dalgalanmalar olabilir arkadaşlar. Aynı durum harp okulu yerleştirmelerinde de yaşandı. Bu yüzden açıklanan aday değerlendirme sıralamalarını gün gün takip etmekte yarar var. Açıklanan sıralamaları Personel Temin Merkezi'nin internet sitesi haricinde bizim yayınlamış olduğumuz videolardan takip edebilirler. Ayrıca arkadaşlar videolardan anlık haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğumuz bilgilerden ve videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Bugünkü tablomuz bu şekildeydi. Yarın yine Astsubay Meslek Yüksekokulları'nın aday değerlendirme puanı sıralamasıyla devam edeceğiz. Yarın görüşmek üzere. Hepinize başarılar.